Merhaba. İyi ki buradasın. İyi ki varsın. Arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi makarnamız şöyle bu şekil makarna arkadaşlar. Bulyon var. Tavuk bulyon. Şimdi makarnamızı normal makarna yemeği yapar gibi yapıyoruz. Burada arkadaşlar bulyon koydum. Tuzunu koydum ve makarnam pişti. Şimdi süzeceğim. Evet, gördüğünüz gibi makarnamız çok güzel oldu. Çok güzel kaynadı. Sonra bu makarnalarımızı tepsiye koyuyoruz. İyice suyunu süzdükten sonra arkadaşlar, suyu iyice süzüldükten sonra tepsiye koyuyoruz. Ve iyice yayıyoruz arkadaşlar. Yaydıktan sonra şimdi makarnalarımızı bir gün kurumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, makarnamızı böyle yaydık güzelce ve bir gün kurutacağız arkadaşlar. İyice kuruyacak, tak tak yapacak. Yani böyle böyle kuruyacak. Böyle olacak. Bu ses çıkacak. Daha sonraki işlemi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakınız makarnamız iyice kurudu. Güneşte çabuk kuruyor arkadaşlar makarna. Böyle bakınız ses çıkarıyor. Şimdi bunları kızartacağız. Sıvı yağ hazırladım. Isındı sıvı yağ. Şimdi makarnaları atacağım içerisine. Oh, çok güzel oldular. Hemen çıkarıyoruz. Şöyle 2-3 tane daha deneyelim bakalım.
Şunları çıkarmam lazım. Çok merak ediyorum tadının nasıl olacak diye. Hemen böyle kabarıyorlar arkadaşlar. Hemen çıkarıyoruz. Şöyle. Şöyle kabarıyorlar arkadaşlar. Evet, oldu. Arkadaşlar nasıl söylesem bilmiyorum ama çok lezzetli oldu. Gerçekten çocuklarınıza dışarıdan şips alacağınıza bunu yapınız arkadaşlar. Yani çok lezzetli, gerçekten çok lezzetli oldu. Kıtır kıtır böyle bakınız. Şöyle. Ağızda çok güzel dağılıyor. Hem de çok lezzetli arkadaşlar. Tozlaşıyor arkadaşlar ağızda. Toz gibi oluyor böyle. Bakınız. Çok güzel. Tadı da çok güzel. Evde çocuklarınıza bunu yapınız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem fazla yağ da çekmiyor. Hemen atıyorsunuz, hemen çıkarıyorsunuz. Yani çok da yağ, hiç yağ çekmiyor desem yeri var. Eğer çekerse de çekmiş olsa bile havlu kağıt koydum.
Evet, o da yağını çekti. Ama çok lezzetli oldu gerçekten. Sizlere de başarılar diliyorum. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayınız lütfen. Destek veriniz. Hoşça kalınız.